Size Yadah markasından bahsedeceğim. Anti-T Toner Mist'i patentli içerikleri olan karma ve yağlı ciltlerin çok seveceği bir mist. Sadece sprey kısmı biraz fazla yayılım gösterdiği için ben pamuğa sıkarak uygulamayı daha konforlu buluyorum. Polikistik overim olduğu için benim yazın dekolte kısmım çok fazla yağlanıyor ve sivilceleniyor. O yüzden göğüs bölgeme de çok fazla uyguluyorum. Bayağı sevdim arkadaşlar. Oradaki sebum dengelemesini ve sivilcelenmeyi de kesti. Diğer bir sevdiğim ürünü bayağı başarılı buldum. Cushion'ı oldu. 50 SPF özelliği var. Her cilt tipi çok rahatlıkla anlaşacaktır. Kapatıcılığı diğer cushion'lara göre çok fazla. Onu söyleyeyim size ve gün sonuna kadar kalıyor cildinizde. Çok fazla tazelemeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Nemlendirmesini çok başarılı buldum. Sevdiğim bir ürün oldu. Hatta bunu çok fazla kullandım denemeye başladığımdan beri. 35 SPF pudrasını ilk başta çok sarı gelmişti bana ama hiçbir şekilde sarı değil. Cildinizi blurluyor. Cildinizle çok güzel bütünleşiyor ve yapısı çok ince. Eğer SPF'li pudra arıyorsanız kesinlikle buna bakın derim. Tintlerini daha önce göstermiştim. Çok severek kullanıyorum zaten. Pigmentasyonu çok yüksek. Kontrollü kullanın. Allık olarak da dudak ürünü olarak da gün sonuna kadar kalıcı ürünler. Mutlaka açıklama kısmını da okuyun.